Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Maya Başol. Bugün konumuz Linda. Kutuda ne var oynuyoruz. Şimdi başlamak için taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Sen yap yani. Al gözünü.
Okey. Kapatıyorum.
Ben getireyim. Kollarını uzatabilirsin.
Okey. Ben şu an...
Orada değil, burada.
Ha.
İçine dokunacaksın. Dokun, dokun.
Ay, bu ne?
Dokunacaksın.
Ay Maya ne koydun?
Dokun.
Koklayabilir miyim? Ay!
Yiyemezsin. Koklayamazsın da. Tahmin et.
Dondurma mı? Yok.
Yanlış.
Krema.
Yanlış.
Bu ne?
Bu kadar zor bir şey görmedim hayatımda hiç.
Puding.
No.
Puding mi?
No.
Ne olabilir ki başka?
Sıvı bir şey. Sürekli kahvaltıda yiyoruz. Öğlenleri falan.
Kahvaltıda.
Öğlen.
Öğlen. Ay, rengi ne? Çünkü bilemiyorum.
Beyaz.
Beyaz. Çok iğrenç. Kahvaltıda mı yeniyor?
Evet.
Ben öyle bir şey yemiyorum.
Tahmin et birazcık.
Puding yani tatlı bir şey mi?
Hayır. Sağlıklı, çok sağlıklı bir şey.
Ay çok sağlıklı. Ben muz.
Meyve değil çocuğum, meyve değil.
<laughs> Vallahi bilmiyorum, ben pes ediyorum.
Tamam.
Sen kazandın.
Söylersin.
Neymiş?
Yoğurt. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet. Çıkar.
Aa, baya puding gibi bu, yoğurt gibi değil.
<laughs>
Şimdi sıra sende. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Getiriyorum.
Koydum.
Bakalım bilip.
O ne be? Yoğurt. Bu ne be? Bu ne lan?
Ne olabilir?
Bu ne?
Dondurma.
Hayır. Soğuk mu?
Bu ne be? Balık.
Balık da değil. İstersen kokla parmaklarını.
Pes.
Hayır, hayır, hayır. Biliyorsun, kesin biliyorsun. Kokla.
Koklayamam çok iğrenç. Pes diyorum, pes.
Pes mi? Bili bildi mi? Ne bu?
Anne! Anneciğim bu ne? Sen bana böyle yaptığın için ben de sana daha zorlarını yapıyorum.
<gasps> Hayır.
Daha. Al.
O kadar çok zor yapma ama.
Örümcek koyacağım.
Çok zor.
Bayağı fare koyarım.
Ah, fare. Ben fareden çok korkuyorum. Maya yapma.
Koyarım, ona ne koyarım? Allah Allah. Bana böyle yaptım. Sen de.
Bir şeyler yiyorsun ama sen sanki. Demek ki yemektir. Yine böyle cıvık, cıvık mı diyorlar? Ay çok iğrenç. Aa! Sen neden onu, sen yiyor musun onu?
Hı.
O zaman deneyeyim mi?
Yemeyebilirsin.
Ama çok iğrenç. Bunu yemez ya.
Yeme yeme. Yasak. Başlayalım.
Şey, hamur ve su karışımı.
Yanlış. Daha fazla bilmen lazımmış.
Ama sen yiyorsan, ha şey ya.
Tatlıya benzeyen.
Okey belli. Ben İsviçre'den geliyorum. Çikolatadır. Erimiş.
Ama adı ne?
Nutella.
Yes, evet bildim.
Hadi al bakalım. Sıra sende. Emin olayım. Görmüyorsun değil mi?
El mi sallıyorsun? Ne yapıyorsun? 2 mi 3 mü ne yapıyorsun?
Aa, geliyorum.
Süt kokulu olursa ben pes derim, vallahi oyundan çıkarım.
Koydum. Şimdi eline koyabilirsin. Bakalım. Korkma, korkacak bir şey yok.
Kokuyor mu?
Evet.
Güzel mi?
Hayır.
Kedi mi?
Kedi mi? Tüyler mi var orada?
İpucu verin ya.
Bence tamamen elle.
<laughs> Bu ne be? Ay! Pes, pes, pes.
Pes mi? <laughs>
Basta! Anne, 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 bu ne be? Sıra sende. Ben sana daha kötü bir şey getireceğim. Anne. Gel etmeden çok kötü şeyler getireceğim.
Ay.
Al bakalım tak, ben hemen geleyim de alayım bunu.
Tamam.
Sen var sen bittin. Artık onları takabilirsin.
Okey mi?
Okey. Tamam şunu. <laughs> Avuçla.
Ay çok iğrenç bu ne ya? Slime mi?
<laughs>
Aa! Ha, inşallah o değildir.
Slime sor.
Burada değişik bir şey var burada, nokta nokta. Oktopus mu bu?
Avucunun içine aldı.
Oktopus mu bu?
Otobüs ne be?
Oktopus.
Otobüs
Ne diyorlar, ne diyorlar Türkçesi? Şey var ya böyle bir sürü bacak.
Pantolon.
Ahtapot.
ne?
Ahtapot mu?
Yes. Bak.
Sana inanamıyorum. Yay! <laughs> Çok iğrenç. Korkmuyor musun sen?
Hayır. Gözümden birazcık korktum ama.
Bana az önce çok kötü bir şey koydu. Bu sefer sıra bende.
Büyüklerin ne yapacağını bilmem ne olur.
Tamam.
Bir ipucu verir misin?
Hayır, hayır, hayır. Biliyorsun. Kesin biliyorsun. Eline al, eline al. Tamamen. Heh. Sence ne?
İpucu verin ne olur. Kek.
Hayır. Tuzlu.
Ay ya, çiğ köfte.
Yay! <laughs> Acıymış. Sıra bende değil mi?
Sıra sende. Sen var ya çok kötü olacaksın. Hadi bakalım.
Kim kazanacak acaba? Çok merak ettim. Tamam mıyız?
Kollarını uzatabilirsin.
Ay bu ne? Tüylü.
Tamam anne.
Hayvan mı?
Yok canım ya, var. Nefes alır bu.
Bir dakika. Kumaş parçası, üstünde tüyler var.
Yanlış.
Yanlış mı?
Ay yok, bilmeye çalışıyorum.
Kuş tüyler mi bunlar?
Ya ne yanlış.
Burada niye burada delik var? Eldiven.
Yes.
Kimin eldiveni?
Benim.
Wow. <laughs>
Videomu abone olmayı unutmayın. Bay bay.